Herkese merhaba, ben Türev Uludağ. Yepyeni bir tarifle, yepyeni sağlıklı bir tarifle yine sizlerle birlikteyiz. Bugün kinoalı biber dolması yapacağız. Normalde biz biber dolması yaparken biliyorsunuz bunu pirinçle yapıyoruz ve kalorisi yükseliyor. Bugün biz burada kinoa kullanacağız, yağsız bir kıyma kullanacağız. Böyle hem kalorisi düşük olacak hem doyuruculuğu yüksek olacak, muhteşem olacak. Hemen malzemeleri sayıyorum. Biberimiz var, kinoamız var, domatesimiz var, maydanozumuz var, soğanımız var, yağsız bir kıymamız var, zeytinyağı var. Burada karabiber, tuz ve kekik kullanacağız. Kuru kekik kullanacağız. Peki ne yapacağız? Aslında bildiğimiz bir biber dolması yapacağız. Biber dolmasının önce iç harcını hazırlayacağız. Ee, kıymayı böyle soğanla birlikte güzelce harmanlayacağız. İçerisine kinoasını ekleyeceğiz. Sonra biberlerin içerisine açacağız, dolduracağız. Üzerine domatesini koyacağız. Sonra tencerede yavaş yavaş pişireceğiz. Sonra da afiyetle yiyeceğiz. Şimdi baktığımız zaman lif bakımından yüksek, besleyiciliği yüksek, doyuruculuğu yüksek bir yemek yapıyoruz. Burada ortalama böyle bir tencere yemek sekiz yüz elli kalori civarında falan olacak. Yani bu şu demek oluyor. Bir tane biber dolması yaklaşık böyle yüz kırk yüz elli kaloriye denk gelecek. O yüzden siz yani bir porsiyonda iki tane yeseniz zaten, ya da hadi üç yiyin. Hadi benim için üç yiyin. dört yüz elli kalori yapsın. üç yerseniz de böyle doyurucu bir öğün geçirebilirsiniz. Şimdi hemen soğanı doğrayarak başlayalım. Biliyorsunuz ki ben yüz altmış bir kilodan doksan sekiz kiloya kadar düştüm. Gördüğünüz gibi muhteşem bir görünüme sahip oldum. Bunu siz de başarabilirsiniz. Bunu bence siz de yapabilirsiniz. Burada yapmanız gereken en önemli şeylerden birisi motivasyonunuzu asla kaybetmemeniz. Bak söyleyemedim bile. Motivasyonunuzu asla kaybetmeyin. Motive olun ve böyle ara ara ya yapamıyorum ya ben dediğiniz zamanlar olacak. Şimdi bu zamanlar olduğu zaman kendinize telkinlerde bulunun. Deyin ki hayır ya ben kilo vereceğim. Kilo vermeye devam edeceğim. Ve bunu yapacağım ve bunu başaracağım diye. Çünkü eğer bunu yapmazsanız böyle bir süre sonra o sıkılma isteği, mesela bir ay geçti, bir buçuk ay geçti, iki ay geçti, sıkılıyorsunuz. Normal olarak diyorsunuz ki arkadaş ben artık sağlıklı beslenmek istemiyorum, diyet yapmak istemiyorum. Böyle yağlı, çirkin şeyler yemek istiyorum. Şimdi bunun çözümü var. Bunun çözümü ne? İşte burada. Bunun çözümü bu tariflerde. Yediğimiz yemekleri sağlıklı hale getireceğiz ve kalorisini düşük ama lezzetli şeyler yiyeceğiz. Tabii ki bu şu demek değil. Mesela örneğin bir Adana kebap yiyeceksiniz. Yiyin arkadaşlar. Bence mesela Adana kebabı sağlıklı hale getirmeye çalışmayın. Gerek yok. O güzel böyle kuyruk yağlı, böyle güzel kaburga etli Kebabınızı yiyin. Ama yanında mesela ekmek tüketeceksiniz ya, yapmayın, tüketmeyin. Hadi bir dilim tüketin. Ya da o gün onu yedikten sonra sadece onu yiyin. Yani akşamını atıyorum daha önce vermiş olduğum tariflerden detoks çorbası ile geçirin. Ve bu sayede de işte o gününüzü daha güzel, daha keyifli, kendi pişmanlıklarınızın daha az olduğu bir gün haline getirebilirsiniz. Şimdi soğanları doğradık. Soğanları doğradıktan sonra hepsini dediğim gibi karıştıracağız ve çok kolay tarifimizi sonlandıracağız. Hemen kıymamızı ekledik. Soğanları ekliyorum. Yarım soğan bence yeterli olacak. Bir tam soğan fazla geldi bence. Çok da soğanlı olmasın. Bunu başka bir salatada, başka bir yemekte kullanmak üzere kenara ayırıyorum. Şimdi maydanozu da ince ince doğrayalım. Maydanozu da doğradık. İçerisine kinoamızı ekledik. Zeytinyağını ekliyoruz. Karabiber, kekik, tuz. Şimdi bunu güzelce karıştıracağız. Bu arada da biberlerimizi şöyle elimizle açacağız. Zaten bastırdığınız zaman biberler ortası açılacak. Ortası açıldıktan sonra harcımızı hazırlayacağız. Harcımızı hazırlayıp biberlerimizin içini dolduracağız. Üzerine domates koyacağız. Tenceremize pişireceğiz. Afiyetle yiyeceğiz. O zaman sunumda görüşürüz.
Kinoalı biber dolmamız hazır. Gerçekten muhteşem görünüyor. Lezzeti de bir o kadar güzel oldu. Benim çok sevdiğim ve diyet sürecinde tükettiğim tariflerden birisi. Eğer diyet sürecindeyseniz, yani sağlıklı beslenme sürecindeyseniz böyle mutlaka lezzetli şeyler yemeye çalışın. Yoksa çünkü sürdürülebilir olmuyor. Sürdüremiyorsunuz, yapamıyorsunuz bunu. Böyle iki gün yapıyorsunuz, üçüncü gün ya ben bunu mu yiyeceğim diyorsunuz. Ama bu tarif hayatınızı kurtaracak. Mutlaka bu tarifi deneyin. Denedikten sonra da bana yorumlar kısmına ya da Instagram'dan türev uludağ diye aratıp bana ulaşabilirsiniz. Oradan da yazabilirsiniz. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte yine birlikte olacağız. Bir sonraki sağlıklı, lezzetli tarifte yine birlikteyiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.